Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de İstanbulspor ile Hatayspor karşı karşıya geliyor. 5 puanla ligin dibine demir atmış durumda olan İstanbulspor'un 12 maçta sadece bir galibiyeti bulunuyor. Hatayspor ise 17 puanla 9. sırada bulunuyor. Son lig maçında Galatasaray'ı 2-1 mağlup eden Hatayspor İstanbulspor karşısında da kazanıp galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Lige alışamayan İstanbulspor'un Hatayspor karşısında da işini zor görüyorum. Hatayspor deplasmanda kazanır puan ve puanlar çıkarır. MS 21.94 13.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.